Ben de.
Mustafa ben de mi seninle geleyim? Hadi bakalım.
Abi çadırda bir şey var.
Bisikletler var aşkım.
Bak bak.
Ne? Ha evet, bir de o varmış. Ona da bineriz sonra.
Sonra da bilelim.
Hadi bakalım arkadaşlar. Burası çok zor bir parkur. Daha doğrusu kaydırak.
Bak. Arka bak.
Ne var? Evet, orada da şey var. Fış diye kayma şey var.
Ben.
Hadi gidiyorum. Arkadaşlar ben de gidiyorum. Ben de gelecek miyim Mustafa? Gelmek zorunda mıyım? Evet, ben de gelmek zorundayım arkadaşlar. Şimdi Mustafa buradan tırmanıyor. Ee, bakalım şöyle.
Abi.
Ee,
Abi. Abi ya bana da mi?
<laughs> evet, maymun gibi tırmandık.
Bana demiştim ben.
Ben... Hadi bakalım buradan da tırman. Hadi bakalım aşkım. Tırmandık mı? Hadi ben de geliyorum o zaman.
Ben.
Şimdi buradan mı geçeceğiz arkadaşlar? Buradan geçeceğiz böyle fıtı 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 fıtı. Buradan aşağı kayacağız diye. Arkadaşlar şimdi Mustafa buradan geçiyor. Sonra da ben geçeceğim oradan. Ha, çok heyecanlı. Aşkım kafana dikkat et. <clears throat> Hala korkuyor musun?
Ay, ayağım.
Ay, arkadaşlar o delikler ayağı sıkışıyormuş gibi hissediyor. Kalkma aşkım. O yüzden canı acıyor gibi oluyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Gidiyoruz arkadaşlar. Ben de giriyorum artık Mustafa ile beraber. Gidiyoruz biz arkadaşlar. Arkadaşlar döndük geldik. Şimdi bitirdik buraları böyle, bakın böyle geçtik buradan. Çok zordu. Yaptın mı Mustafa?
Yaptım.
Harikasın, ben de geliyorum.
Şimdi bak.
Evet, şimdi oradan aşağı kayacağız arkadaşlar. Ben de geliyorum. Arkadaşlar dizimiz çok acıdı ama çıktık.
Ay.
Senin de dizin çok acıdı değil mi? Evet arkadaşlar buraları gerçekten. Burada şuralarda dizimiz çok acıdı ama geçtik. Şimdi buradan aşağıya kayacağız. Ee! Ses yankılanıyor, çok yüksek. Bakın bu kadar yüksek. Gösterebiliyor muyum? Su, telefonu düşürmüşüm. <laughs> Bakın arkadaşlar bu kadar. Kayalım mı? Hadi bakalım. Videoyu çevireceğim şimdi yüzümüze. Arkadaşlar kayıyoruz. Seni tutuyorum Mustafa. Anneciğim. Bak ellerinle sakın tutma Mustafa, tamam mı etrafı? Hadi kayıyoruz. <laughs> Nasıldı Mustafa? Beğendin mi?
Hı hı.
Elin acıdı mı? Harika. Hadi o zaman bir daha yapalım mı?
Hı hı.
Yapmayalım. Tamam. Çünkü burası gerçekten çok heyecanlıydı.